Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim, nasılsın?
İyiyim vallahi hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum.
Bugün ne konuşuyoruz hocam?
Bugün senle beraber artık yavaş yavaş Atatürk'ü böyle tarih sahnesine çıkardık. Şimdi onun diğer askeri tecrübelerini, ama bu arada onun askeri tecrübelerini anlatırken o dönemin bazı önemli olaylarını söyleyeceğiz bugün. Mesela bunlardan bir tanesi Balkan Savaşı.
Bilirim hocam.
Tamam.
Çok da bilmem.
Recep'ciğim bak, Google'a gir, büyük bozgun yaz. Ne çıkıyor biliyor musun?
Hemen ya.
Balkan Savaşı çıkıyor.
İsmi öyle mi geçiyor?
Hayır, aslında Balkan Savaşı ama yani büyük bozgun diye girdiğinde Google'a Balkan Savaşı çıkıyor.
Osmanlı için büyük bozgun muydu?
Evet, inanılmaz önemli bir olay. İnanılmaz. Yani son yüzyılda yaşadığımız gerçekten dehşet bir şey yani. Şimdi onu konuşacağız. Şimdi başlayalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam olur hocam.
Şimdi Balkan Savaşı bin dokuz yüz on ikide Trablusgarp Savaşı devam ederken çıkan bir savaş.
O, o aynı sırada oluyor.
Heh, hemen hemen aynı. Evet. Burada olay ne biliyor musun Recep? Balkan ulusları Bulgaristan, Karadağ, Sırbistan ve Yunanistan. Bu dördü Osmanlı Devleti'ne karşı birleşip bizi Rumeli'den tamamen atmak istiyorlar.
Atmak istiyorlar.
Yani olayın özü bu.
Çünkü niye milliyetçilik?
Aynen, ve o bölgeden tamamen bizi uzaklaştırmak, ama burada dikkat, onları birleştiren ana faktör aslında ne biliyor musun? Rusya.
Rusya
Rusya, panslavizm diye bir ideolojisi var onun.
ne hocam o?
Slavları birleştirme. Pan birleştirme demek, Slav, Slavları birleştirme. Rusya'nın amacı onları birleştirip Osmanlı'yı Balkanlardan tamamen uzaklaştırıp o bölgede kendi kontrolünü sağlamak, hatta böyle Akdeniz'e doğru rahat inmek. Sıcak denizler var yani klasik, onu gerçekleştirmek istiyor.
Hocam yani bu sıcak denizlerde ben deyince hep Antalya aklıma geliyor. Zaten ona da indiler bir şekilde.
<laughs> Ben de ortaokulda anlatırdım sıcak denizlere inmek.
Ben neresi diye düşünüyorum.
Ya ne yapacak abi bu sıcak denizlere inmek? Ama düşündüğün zaman hakikaten oradaki arkasında yatan çok derin bir siyasi felsefe var. Yani Rusya için inanılmaz yani, biliyorsun. Ticaret açısından, her açıdan, tarım açısından, dünya ekonomisinin kalbinin attığı yer yani.
Ha doğru. Ben onu hep evet ben onu turizm olarak görüyorum hocam.
<laughs> Ama turizm olarak indiler tabii, doğru söylüyorsun.
Evet evet.
Evet, uzatmayalım şimdi Recep. Balkan Savaşı'nda bu dört devlet birleşiyorlar. Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atıyorlar. Ama yani inanamazsın oradaki yani o, o savaş manzaralarını var ya ve oku, o dönemin hatıralarını oku.
Atıyorlar mı hocam direkt?
Yani oradaki Osmanlı ordusunun düştüğü acziyeti gör. Oturup ağlarsın Recep.
Hocam niye hemen oldu bu?
Niye biliyor musun? Yönetimin ciddi hataları var.
Mesela.
Mesela ordunun içinde İttihatçı subaylar var, İttihatçı olmayan subaylar var. Bunlar birbirleri...
İşte orduya siyaset karıştı.
Evet, orduya siyaset girmiş. Orduda birlik, beraberlik bozulmuş Recep. Kimse kimsenin emrini dinlemiyor. Böyle bir başıbozukluk olabilir mi?
Evet.
Daha düne kadar senin eyaletin olan Bulgaristan dümdüz ediyor Osmanlı ordusunu. Dümdüz ediyor. Bizimkiler resmen kaçıyorlar Recep.
E peki hocam
Çatalca'ya kadar. Düşün ta o yollardan, Rumeli'den.
bu kadar mı hocam? Bu kadar yani mesela Osmanlı çünkü Osmanlı yani güçlü filan değil.
Ya öyle öyle değil işte. Ya ne oluyor biliyor musun orada? Bak ben sana bir anekdot anlatayım. Daily Telegraph gazetesi var. Bugün hala var sanki. Onun bir muhabiri var. Bilmem ne Schmidt diye, hatırlayamadım şimdi. O anılarında yazıyor. Diyor ki savaş muhabiri o dönemde. Balkan Savaşı'nda savaş muhabiri adam. Bizim Lüleburgaz'da geliyor. Bizim oradaki komutanımız olan ordunun Emrinde belki yüz elli iki yüz bin adam var. Komutanımız Abdullah Paşa'yı arıyor onunla röportaj yapmak için. Adamı en sonunda Lüleburgaz'da Sakız diye bir köy var. Oraya sığınmış halde buluyor.
yüz elli bin iki yüz bin kişinin komutanını.
Sığınmış oraya yani. Sakız, Sakız diye bir köy var. Köye sığınmış, bir harabe evin içine sığınmış. Adam bir gidiyor bakıyor ki hatıralarında anlatıyor. Bizim Abdullah Paşa Mısır'ın dış yani taneleri yenmiş, koçanını böyle bir unla böyle karıştırıp yiyor. O kadar mağdur durumda. Diyor ki bana diyor tahsis edilen konserveleri çıkardım. Paşa'yı kendi ellerimle besledim diyor. Yani Osmanlı'nın düştüğü durum feci o dönemde.
Peki hocam yani nasıl böyle oluyor ki?
İşte ordu siyasete karıştığı için, ordu birlik beraberlik içerisinde tek bir hedefe odaklanmadığı için, emir komuta zinciri gerçek manada işlemediği için madar oluyoruz.
Kemal Kemal Atatürk o sırada
Resmen madar oluyoruz. Yok. Şu an Mustafa Kemal o safhada, yani şu an burada görevli değil. Oraya geleceğiz.
tamam hocam.
Şimdi yani Balkan Savaşı dedim ya, yaz Google'a büyük bozgun çıkıyor. Hakikaten büyük bozgun. Ben şimdi önce toplum etkisini konuşalım mı?
Peki devlete etkisi ne oluyor hocam Osmanlı'ya? Olur hocam.
Bak ne oluyor biliyor musun? Halk, daha doğrusu Rumeli halkı iki tane büyük travma yaşadı. Birisi bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı. Ruslar geldiler, Balkanları ezdiler, geçtiler. Hepsi Rumeli'ye sıkıştı. Hepsi göç ettiler yani, düşünsene. Çoluk çocuk, at arabası, kanı hepsi göç ettiler.
Savaş gördü.
He, savaş gördüler. Sonra aradan kırk elli sene geçti geçmedi. Şimdi Balkan Savaşı. Bu sırada ne oldu biliyor musun? Rumeli'den hepsi Anadolu'ya doğru göç ettiler. Hmm. Oradaki travmayı düşünebiliyor musun Recep?
Kendi vatanlarından sürekli hareket etmek zorunda.
Ya ya ve bu arada Selanik'i de kaybettik. Atatürk'ün doğduğu yeri.
Selanik gitti.
Gitti. Yani önce önce Bulgarlara gitti, sonra Yunanlara gitti.
Kime gitti?
Şimdi yani buradaki travmayı çok iyi anlamamız lazım. Biz var ya bak, Türk milleti olarak ne yapıyoruz? Mesela tabii ki kutlayalım Çanakkale'yi her her on sekiz Mart'ta anıyoruz değil mi? Tabii ki analım. otuz Ağustos tabii ki analım. Ama zaferlerimiz kadar yenilgilerimizi de analım.
Büyük bozgunu almak lazım.
Ya neden bu böyle oldu? Bir daha nasıl bu olmaması lazım? Ne yapmamız gerekiyor? Hiç buraları var önemsemiyoruz.
Doğru.
Hatta bir şey daha söyleyeyim. Balkan Savaşı ile ilgili doğru düzgün bilgi bile yok kitaplar. Ders kitaplarında. Gerçek söylüyorum.
Niye hocam?
Enteresan.
Belki kaybı unutturmak, unutmak için.
Aynen öyle. Kesinlikle o psikoloji. Yani yok say. Ortada kuyu var, yandan geç.
Doğru.
Ama çok önemli.
Doğru.
Çok önemli.
Büyük bozgun. Hocam Google'a yazıyorum.
Evet bak, yaz Büyük Bozgun Balkan Savaşı çıkıyor.
Tamam hocam. Peki.
Ha, şimdi bu Balkan Savaşı'nın devlete etkisi ne diye sormuştun ya. Şimdi ha, topluma etkisi göç ediyor.
Topluma demiştik. Toplum zaten evet.
Çok büyük ızdırap. Bu arada Elveda Rumeli seyretmiş miydin yıllar evvel?
Hocam izlemedim.
Evet.
Bu benim ayıbımdır. Herkes de çok önerir.
Ya, ya çok duygusal değil mi? Evet.
Öyle mi?
Orada kim vardı? Erdal Özyağcılar vardı değil mi? Çok çok büyük oyuncu. Tavsiye ediyoruz herkese.
Tamam.
Şimdi devlete etkisi nasıl oldu? O arada bak şöyle bir şey oldu. Edirne, Edirne'yi bile biz kaybettik biliyor musun?
Edirne'de yok.
Evet evet, Balkan Savaşı'nda Edirne'yi, onu da atlamayalım. Edirne'yi bile kaybettik. Yani orada var ya öyle büyük bir travma var ki. Yani Edirne'yi kaybetmek ne demek biliyor musun? Yani İstanbul'u kaybetmek kadar böyle travmatik bir hadise.
Hocam zaten dibi.
Aynen.
Yani Avrupa'da toprak parçamız kalmıyor neredeyse.
Aynen. Balkanlardan tamamen, Avrupa'dan tamamen kovuluyoruz yani.
Peki hocam devlete etkisi ne oldu?
Ha, ama önce ben bir şey söyleyebilir miyim Recep'ciğim?
Ne hocam?
Yani bu, ben çok duygulanıyorum biliyor musun bu olayları anlattığımda. Ve bununla ilgili böyle çok da böyle edebiyata yansımış yönleri var. Mesela Bayrak şairini bilir misin? Arif Nihat Asya'yı.
Bu hemen şey diye atlayacaktım hocam, Mehmet Akif Ersoy diye. <laughs> Ee, Allah'tan söylediniz.
Evet. Evet. Bir şiiri var. Çok duygulandım bu Rumeli ile alakalı.
Ne diyor hocam?
Diyor ki ne suyun bizimdir artık ne selin. Kıyını el aldı adalar elin. Ulan unuttum mu?
<laughs> Ya güzel güzel.
Ulan.
Hocam biz yana yazarız. Hepsini hatırlamanıza gerek yok.
Yok dur.
Siz tarihçisiniz, edebiyatçı değil.
Başlayalım. Şey ayarlarız değil mi onu? Ulan unuttum mu?
<laughs> Hocam ya ayarlamazsak?
Heyecanlandım sen bakınca. Ne diyor biliyor musun Arif Nihat Asya?
Ne diyor hocam?
Ne suyun bizimdir artık ne selin. Kıyını el aldı adalar elin. Toprağa belenmiş kınalı gelin. Vay benim. <laughs> Allah kahretmesin be. Ulan. Ulan. Ama ben bunu söyleyeceğim.
Hocam koy koyacağız biz de bunları.
Dur. <laughs>
<laughs>
Ya ben bunu sürekli derslere söylüyorum biliyor musun çocuklara?
Hocam işte kamerada öyle olmuyor demek ki.
<laughs> Ya yok.
<laughs>
Ne suyun bizimdir artık ne selin. Kıyını el aldı adalar elin. Toprağa belenmiş kınalı gelin. Vay benim kınalı kuzum vay. Gider Mustafa Paşam Tunam der ağlar.
Evet işte.
Yani o dönemde edebiyata yansımış daha nice şiirler var biliyor musun? Yani Rumeli'nin kaybedilmesi bizim için gerçekten büyük travma yani.
Bu Tuna Nehri akmak, akmam diyor da bununla alakalı.
Evet, o Tuna'yı kastediyor. Oradaki Tuna işte Rumeli'deki Tuna yani. Oradaki Tuna yani. Evet.
Üzücü hocam. Trablusgarp gitti, Balkanlar gitti. El, on iki adada mı gitti o işi?
Evet, evet, evet. Evet, on iki ada da İtalyanlara verildi.
Hocam elde bir şey kalmadı.
Evet, elde bir tek Anadolu kalıyor yavaş yavaş.
Evet.
Evet. Şimdi bak burada önemli bir nokta var Recep'ciğim.
Ne hocam?
Devlete yansımasını sormuştun sen.
Evet.
Tam bu arada ne oldu biliyor musun? İttihat Terakkiciler aslında tam şu an devlete hakim değillerdi. Edirne'nin böyle düşmana verileceği konuşuluyordu gazetelerde falan. Tam orada dediler ki biz dediler bir darbe yapıp iktidarı ele geçirmeliyiz.
Tam zaman bu zaman yani.
Ha, dediler ki yani biz eğer darbe yapmazsak bu adamlar, yani mevcut iktidar o zamanki parti verecek Edirne'yi.
Her yer karışık.
Ve ne yaptılar biliyor musun? O zaman bugünkü İran Konsolosluğu'nun sokağı var. İstanbul Lisesi'nin olduğu yer. Onun karşısında İttihat ve Terakki'nin merkezi umumisi, yani genel merkezi var. Bugün oradan aşağı indiğin zaman da şey görürsün. İstanbul Valiliğini görürsün. Bab-ı Ali. Bab-ı Ali yani o zamanki merkez Bakanlar Kurulu toplantısı yapıyor o arada tam. Diyorlar ki biz o toplantıyı basalım, yönetimi ele geçirelim. Bir plan yapıyorlar. Plan şu.
Peki Atatürk var mı plan içinde?
Yok.
Yok.
Atatürk yok. Enver Paşa, İttihat Terakki'nin böyle hem asker hem de yöneticisi, beyaz bir ata bindiriliyor. Yanına Sapancalı Hakkı, bir de Yakup Cemil diye fedailer var. Yani gözü kara adamlar bunlar. Atın kenarında onlar gidiyorlar. Hatırlıyor musun Atatürk'ün arkadaşı Ömer Naci'yi? Ona hitabet sanatını öğreten kişi.
Doğru.
O da bugünkü ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün olduğu binanın önünde halka böyle heyecanlı nutuklar atıyor. İşte Edirne'yi veriyorlar falan diye halkı galeyana getiriyor.
İşi o.
İşi o zaten.
Evet.
O arada da biz beyaz atın üstünde bizim Enver Paşa geliyor, aşağı iniyorlar. Ee, Bab-ı Ali e, yani o zamanki sadrazamlığı, yani merkezi, Bakanlar Kurulu'nun toplantısının yapıldığı yeri basıyorlar. İlk çıkan Nazım Paşa diye bir adam var. Onu tak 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 indiriyorlar, öldürüyorlar. Sonra toplantı salonunda pat diye giriyorlar. Orada birkaç kişi daha öldürüyorlar ve sadrazamın karşısına çıkıp bu millet sizi artık istemiyor. Sizi ilga ediyor, yani indiriyor diyerek.
Veriyorlar mı onları da?
Evet, bildiğin askeri darbe oluyor. Yönetime bunu kabul ettiriyorlar ve hemen bir imzayla gidip kendi adamlarını sadrazam yani başbakan yapıyorlar.
Mahmut Şevket Paşa'yı. Bu olay Bab-ı Ali baskını diye geçer. Ya düşünsene abi. Toplantıdasın, birileri geliyor. Pat pat pat.
Birilerini öldürüyor.
Abi çok büyük olay.
Evet.
Bab-ı Ali baskını diye bildiğimiz tarihe geçen bu olay.
Ben bunu bilmiyordum hocam, enteresanmış.
Evet. Burada kritik bir yer var. Bugün geçen oraya gittim. Dönerci Celal Usta almış orayı ama normalde orası Meserret Kahvehanesi'ydi. Hemen valinin altında. Orada da böyle İttihat Terakki'nin adamları var. Onlar da oradan çıkıyorlar. Birileri alttan, birileri yukarıdan gelip toplaşıp saldırıyorlar yani.
Bayağı planlı bir şey.
Evet, bayağı planlı bir şey yani. Eğer o Cağaloğlu'na doğru gidersen dönercinin orada oranın kilit önemde olduğunu gör. Meserret Kıraathanesi.
Peki şu an hissedebiliyor muyuz onu?
E, hissedemiyoruz çünkü e, orijinalinden tamamen koparmışlar.
Görebiliyor muyuz? Her yer değişmiş.
Ya ben buna çok üzülüyorum hocam.
Hmm.
Evet.
Ama yine de ben bunları hayal ederek gezeceğim hocam orada.
<laughs> Tamam.
Olur.
Evet. Şimdi burada artık Birinci Balkan Savaşı'nda biz birçok şeyi kaybettik. Edirne'de kaybettik. Herkes mutsuz ama birileri daha da mutsuz. Kim biliyor musun? Yunanistan çok mutsuz.
Niye?
Çünkü bir bakıyorlar ki haritaya, aa, Bulgaristan en çok toprağı almış.
O arada o da unutmuş onu almayı.
Yani o savaş şeyinde ortaklığında tabii pek tabii belli olmuyor ama bir bakıyorlar ki Bulgaristan yani herkesin daha çok toprak alıyor. Yapılan anlaşmalarla bu ortaya çıkıyor. Yani Bulgaristan hem Karadeniz'de toprağı var hem Ege'de toprağı var. Böyle büyük bir alana yayılıyor. Bu Yunanistan özellikle rahatsız ediyor. Sonra ne oluyor biliyor musun? O bize saldıran dört devlet vardı ya. <laughs> Onlar birbirleriyle savaşıp hepsi Bulgaristan üzerine çullanıyorlar.
Hocam biz belki de iyi ki de çıktık oradan. Zaten ortalık karıştı.
Biz de buna ikinci Balkan Savaşı diyoruz.
Bu da ikinci Balkan Savaşı.
Evet, bu da ikinci Balkan Savaşı.
Hocam Balkanlar çok ortalığı karıştırmış.
Ya çok bu ya, çok kötü ya, çok kötü.
Yani üst üste bir de nasıl savaşabiliyorlar o kadar kısa zamanda?
Evet yani değil mi? Değil mi? Düşünsene o şeyi ya.
Onların halkı için de kötü aslında.
Evet, çok kötü yani. Çok kötü. Düşünsene gidiyorsun sürekli savaş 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 savaş, artık insan bıkar yani.
Doğru.
Yani ama bu, bu ikinci Balkan Savaşı bize bir yararı oldu Recep.
Biz belki Edirne'yi almışızdır.
Ya harikasın Recep'ciğim ya.
Çünkü hocam her yer ortalık karışık, onlar fark etmezler bile yani.
Yani harikasın Recep'ciğim. Fırsattan istifade Edirne'yi geri alıyoruz.
Nasıl alıyoruz?
Nasıl alıyoruz? Bir oldu bittiyle. Bir oradaki tümenimizi gönderip onlar savaşırken burası bizim diyoruz. Ya bu kadar. Yani orada askeri gücünü koyduktan sonra bitti olay yani.
Keşke gitmişken biraz daha gitseymişiz.
<laughs>
<laughs>
Evet, böyle oldu yani. Şimdi biz seninle gel Atatürk'ü Sofya'ya gönderelim mi? Şimdi aşağı yukarı bu olaylar olurken Mustafa Kemal Sofya'da ataşe militer.
Olur hocam.
Bak o ne demek?
O ne demek?
Askeri elçi.
Ve o sırada savaş oluyor mu, bitti mi?
Ha, savaş olurken yani o esnada işte savaş sonrası süreçte o dönemde.
Niye gönderiyoruz hocam?
Şimdi o Sofya bizim için önemli bir ülke. Yani o eski imparatorluk bakiyesinin olduğu yer bizim için önemli bir yer. Oraya bir elçi göndermek zorundasın, askeri elçi.
Doğru.
Bir de normal elçimiz de var orada, Fethi Bey. O da Mustafa Kemal arkadaşı. Sofya'da Mustafa Kemal'i bundan sonra devletler arası ilişkileri aslında öğreniyor. İşte atıyorum Viyana elçisiyle konuşuyor, Londra, işte Avusturya. Her ülkenin orada elçiler olduğu için düşün her akşam onlarla mutlaka bir yerlerde buluşuyorlardır, konuşuyorlardır. Yani Mustafa Kemal orada devletler arası ilişkilerin ruhunu kavruyor yani.
Diplomasiyi öğreniyor.
Heh.
Diplomasiyi öğreniyor. Bravo, harikasın. Fakat burada bir şey daha görüyor Mustafa Kemal.
Ne hocam?
Bulgar halkının, ya Bulgaristan'ın daha doğrusu genel olarak özellikle parlamentosu açılmış. Daha derli toplu hale gelmiş. Daha düne kadar bizim eyaletimiz olan bu ülke bir bakıyor ki Mustafa Kemal bayağı derli toplu hale gelmiş. İşte orada operalara katılıyor. İşte Bulgar parlamentosunu falan geziyor.
Kendi kendine yetebiliyor.
Heh, kendi evet orada şunu görüyor, diyor ki yani bizim de artık bu olayları halletmemiz lazım. Yani biz de ülkemizde bir parlamento, ne bileyim modern sanat, bu gibi şeyleri Atatürk ilk kez Sofya'da birebir yaşıyor.
Orada.
Dikkat edersen bak, Atatürk'ün hayatında Londra yok, Paris'e gitmişliği yoktur. Ama Atatürk Avrupa olarak belki nadir gördüğü yer bir Viyana var. Bir hastalık için gidiyor. Bir de Sofya'dır yani. Avrupa'yı net olarak gördüğü yerlerden.
Enteresan hocam bu da.
Enteresan yani. Birçok kişinin yolu Londra'ya düşmüştür, Paris'e düşmüştür. Mustafa Kemal'in yolu düşmedi oralara. Yani aslında Picardy'de bir kısa gitti ama yani öyle uzun süreli kalıp oraları teneffüs edemedi yani.
Doğru. Ama enteresan yani böyle.
Anlayamadım. Evet, evet.
Bir şey sorabilir miyim? Hani hep şey diyorlardı, Atatürk hiç yurt dışına çıkmadı. Gelen devlet adamları da Türkiye'ye geldi falan. Bu bir şey mi?
Yani şöyle tabii.
Efsane mi?
Cumhurbaş Cumhuriyet'in ilanından sonra gerçekten hiçbir yurt dışı gezisi yok yani. Hep İran, Afganistan, İngiltere hep onlar geliyorlar yani. Ama o, on, tabii ondan önceki dönemde var tabii. Evet, şimdi burada Mustafa Kemal'in bir gönül işinden bahsetmek istiyorum.
Neyi var? Hadi bakalım. Ne hocam?
Şimdi Mustafa Kemal Sofya'da akşamları operalara, davetlere, balolara gidiyor. Zaten o öyle şeyleri de seviyor hani. Evet. E, karizmatik de böyle, anlatabildim mi? Hatta böyle bir baloya böyle Yeniçeri kıyafeti falan giyerek dikkat çekiyor yani. Bu balolardan birinde, ha bu arada şöyle oluyor. Mesela Bulgaristan önde gelen aileleri işte sivil toplum yararına işte şeyler yapıyor. Geceler, davetler düzenliyorlar. En çok da onlara gidiyor. İşte bu böyle bir davete bir gün gidiyor. Uzaktan bir hanımı görüyor.
Kim hocam?
Bulgaristan'ın önemli generallerinden birinin kızı Dimitrina Kovaçeva.
Hocam ilk defa duyuyorum bunu.
Evet, Dimitrina Kovaçeva çok güzel bir kız. Gerçekten resimlerini görsen hakikaten çok naif bir yapısı var.
Atam da yakışıklı duruyor zaten.
Atam zaten karizmatik, yakışıklı. Onu görüyor ve kalabalığı yarıyor gidiyor ve onu dansa davet ediyor. Ve aralarında bir yakınlaşma oluyor o haliyle. Ee, Atatürk ona aşık oluyor yani. İşin gerçeği bu. Ve gidiyor babasından istiyor Recep.
Hocam o kadar olmuş mu?
Evet, babasından istiyor.
Ben ilk defa duyuyorum bunu.
Ve bu bilinmiyor pek fazla. Babasından istiyor Sofya'da. Babası ne diyor biliyor musun?
Ne diyor? Benim sana verecek kızım yok.
Ben aynen benim sana verecek kızım yok diyor.
Niye?
Sen diyor Müslümansın diyor.
Ha, Müslüman diye.
Ve sen diyor şeyde ikinci Balkan Savaşı sürecinde bize karşı da diyor ufak tefek de olsa arka planda da olsa <laughs> görev aldın diyor. Sana ben diyor kızımız vermem.
Atam ne diyor? Tamam.
Vazgeçiyor. Sonra ikinci kez bir daha istiyor biliyor musun? Yine vermiyorlar.
Atam aşık olmuş.
Ben sevdim eller aldı oluyor ya. Çok üzüntü verici. Orada yani bak bir şey daha söyleyeyim.
Hocam bunu hiç bilmiyordum ben ya.
Orada Atatürk'ün arkadaşı Fethi Bey de Bulgaristan'ın eski başbakanının kızına aşık oluyor. O da istiyor, ona da vermiyorlar.
Hocam bizimkiler aşık olmuşlar, vermiyor. Ama ne yapsınlar?
<laughs> Ya çok üzüntü verici.
Gidip ülkeyi falan fethederdim ben olsam.
<laughs> Yani Kanuni devrinde olsaydı <laughs> giderdi.
<laughs> Üzücüymüş ya.
Ya orada ne oluyor biliyor musun? Bak sanırım bir on sene önce falan ya bir internette görmüştüm. Bak şimdi aklıma geldi. Bulgaristan'da bir sinema şirketi bunu kısa bir belgeselini çekti. Hatta en son şöyle diyordu altyazıda. Türklerin kurucu babasının gönlü Sofya'da kaldı diye.
Kalmış ama.
Evet kalmış ama ya gerçekten.
Hocam güzelmiş.
Dimitrina Kovaçeva.
Ama Dimitrina sonra çok pişman olmuştur.
Ya eminim pişman olmuştur ya.
Net olmuştur hocam.
Yani düşünsene abi o zaman tamam bir ateşe militan ama sonra dünyanın tanıdığı bir isme dönüşüyor. Bir efsaneye dönüşüyor yani değil mi?
İşte.
Onu kaçırmış oluyorsun yani.
Tabii kaçan balık büyük olur.
Evet.
Ama enteresanmış hocam ya.
Evet enteresan değil mi gerçekten?
İyi güzel.
Ee, olay budur. Şimdi Recep'ciğim sen de biz bununla ilgili bir soru çözelim mi?
Güzel hocam. Çözelim hocam. Benim aklım ama Dimitrina da kaldı.
Ya ona e, kısaca adı Miti onun.
Miti.
Miti evet Miti diyorlar. Dimitrina. Dimitrina güzel de bir isim değil mi?
Çok güzel hocam.
Güzel bir isim evet. Dimitrina Kovaçeva.
Ve enteresan evet.
Evet bugün olsaydı ama sen biliyorsun Bulgarların aslen Türk olduğunu.
Hocam zaten değil mi?
<laughs> Aslen Türk evet.
Evet.
Onlar Ogur boyundan gelir ama tabii Slavlaşmışlardır tarih içerisinde.
Hocam çok Slavlaşmışlar. Atama okeydi.
Yanlış yapmışlar.
Evet yanlış yapmışlar.
Ya ben de aynı kanaatteyim, yanlış yapmışlar. Kırılır mı abi o?
Evet. İyi olmuş. Bulgaristan <laughs> bizden ayrıldı. İyi olmuş hocam.
Evet.
Şimdi hocam sorum var.
Evet. Evet Recep'ciğim senle beraber bir soru çözelim.
Olur.
Hadi bakalım. Başlayalım mı?
Geliyor. Başlayalım hocam.
Şimdi hemen ne yapıyoruz? Önce burayı okuyoruz değil mi?
Zaten
Buna göre Mustafa Kemal'in Sofya yıllarıyla ilgili hangisi söylenebilir?
çok var söyleyecek şey hocam da biz yine de söylemeyelim.
Evet, evet. Çok duygusal şeyler de var ama oralara girmiyorum diyorsun.
Evet. Evet.
Evet. Bakalım. Mustafa Kemal Sofya'da Osmanlı elçiliğinde askeri ataşelik görevinde bulunmuştur. Sosyal hayatın çok renkli olduğu Sofya'da görevi gereği Avrupa devletlerinin temsilcileriyle görüşme ve düşüncelerini paylaşma imkanına kavuşmuştur.
Doğru.
Hangisi söylenebilir diyor. Hemen yuvarlak için alalım.
Pozitif.
Diplomasi tecrübesi kazanmıştır.
Zaten kazanmış.
Kesinlikle, çünkü orada diplomasi ne demek? Devletler arası ilişkiler genel olarak diplomasidir zaten.
Evet.
Bu var. Askeri deneyimini artırmıştır. Burada bir askerlik deneyimi var mı?
Yok hocam.
Yok. Cevabımız çıktı. Biz daha okumayalım.
Söylenebilir mi diyor. Hocam.
<laughs>
Hocam. Hocam. <laughs> Hocam görüşürüz. Kaldınız. <laughs> İşte dikkatliyim.
Baştan alalım gel.
O yok almayalım. Alalım mı?
<laughs> Ya söylenebilir. Ya biz cevap bulmuşuz Recep'ciğim ya.
Evet.
A'ymış cevap.
Hocam cevap A'ydı. Sizin aklınız Dimitri'ye gitti.
Aa. Ya hiç sorma ya. Ben Dimitri'den ya Dimitrina Kovaçeva ona
Dimitri değil, Dimitrina değil mi?
Dimitri'ne bak. Evet hocam.
gitti ya. Çok etkiledi bizi.
Hocam ben işte yine de odağım orada.
Ondan dolayı böyle oldu. Cevabımız A Recep'ciğim.
Evet hocam.
Diplomasi, çünkü sana demiştin zaten.
Hocam niye oldu biliyor musunuz bu?
Evet.
Siz normalde artı işareti koydunuz koymadınız.
Evet bak.
Heh. Değil mi?
Bunu koymam lazım değil mi?
Onu koymadığınız için.
Bravo Recep'ciğim. Aynen.
Diğerlerinin hepsini koyduk. Bunda yoktu.
Aynen öyle. Evet. O zaman bunu hatırlatalım tekrar.
Evet. Süper hocam. Hocam teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum Recep'ciğim.
Yani e, bu bölüm biraz üzdü.
Evet.
Dimitrina Kovaçeva. İlk defa duydum ismini ama büyük yaralı.
Dimitrina. Büyük evet.
Ya orada Fethi Bey'in de eski Bulgaristan Başbakanı'nın kızına aşık olması ve ikisinin de sevdiğine kavuşamadan geri gelmeleri gerçekten dramatik bir olay yani.
Atamla baş başa verip üzülmüşlerdir.
Ya evet.
İyi, en azından yalnız değilmiş yani. Birisi daha dert ortağı.
Evet. <laughs> Evet, dert ortağı olmuştu.
Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.